140 bin liraya nasıl bir eve sahip olabilirsiniz? Bazı sözler verilir hayata. Yeni bir dönemin kapıları ardına kadar açılır tüm görkemiyle. Aldığın nefes mutluluk olup taşar yüreğine. Bilirsin ki yerden göğe yükselen coşkunun, susarken bile doyasıya konuşmanın, bir sevdanın peşinde aile olabilmenin anlamı vardır. Bu ağız dolusu kahkahaların, dinmek bilmeyen sevinçlerin bir sebebi vardır. Ekşioğlu İnşaat. 20 bin peşinat, 140 binden başlayan fiyatlar, 40 ay 0 faiz. Ekşioğlu İnşaat. Temelinde güven ve huzur var. Ekşioğlu'nda yaşam. 20 bin peşinat, 140 binden başlayan fiyatlar, 40 ay 0 faiz. Ekşioğlu İnşaat. Temelinde güven ve huzur var. Ekşioğlu'nda huzur. 20 bin peşinat, 140 binden başlayan fiyatlar, 40 ay 0 faiz. Ekşioğlu İnşaat. Temelinde güven ve huzur var. Ekşioğlu'nda eğlence. 20 bin peşinat, 140 binden başlayan fiyatlar, 40 ay 0 faiz. Ekşioğlu İnşaat. Temelinde güven ve huzur var. Ekşioğlu'nda güven. 20 bin peşinat, 140 binden başlayan fiyatlar, 40 ay 0 faiz. Ekşioğlu İnşaat. Temelinde güven ve huzur var. Ekşioğlu'nda gelecek. 20 bin peşinat, 140 binden başlayan fiyatlar, 40 ay 0 faiz. Ekşioğlu İnşaat. Temelinde güven ve huzur var. Ekşioğlu'nda Aqua.
20 bin peşinat, 140 binden başlayan fiyatlar 40 ay 0 faiz. Ekşioğlu İnşaat. Temelinde güven ve huzur var. Ekşioğlu'nda havuz keyfi. 20 bin peşinat, 140 binden başlayan fiyatlar 40 ay 0 faiz. Ekşioğlu İnşaat. Temelinde güven ve huzur var. Ekşioğlu'nda aile. 20 bin peşinat, 140 binden başlayan fiyatlar 40 ay 0 faiz. Ekşioğlu İnşaat. Temelinde güven ve huzur var. Ekşioğlu'nda yaşam. 20 bin peşinat, 140 binden başlayan fiyatlar 40 ay 0 faiz. Ekşioğlu İnşaat. Temelinde güven ve huzur var.